İpek Enerji hisse senedi hakkında altı bilgi. Doğal enerji kaynakları üretimi hususunda ülkemizin en önemli şirketleri arasında yer alan İpek Doğal Enerji hisse senedi hakkında önemli detaylara değineceğim. İpek Enerji hisse senedi ile ilgili olarak vermiş olduğum bilgilerin ve görüşlerin bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmaması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Borsamızın en hacimli hisse senetleri arasında yer alan İpek Enerji hisse senedi uzun vadede yatırımcısının yüzünü çok fazla güldürmemiştir. Her daim kendisinden beklenen çıkışı gerçekleştirmeyi başaramayan İpek Enerji hisse senedi yine çıkış beklenen zamanda bulunmaktadır. Burada İpek Enerji hisseleri neden düşüyor veya artışa ne zaman geçer gibi sorular sormamanızı rica ediyorum. Şirketin bilançolarını ve gelir tablolarını analiz ederek varsayımlarda bulunabilirsiniz. İpek Enerji hisse senedi hakkında detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. bir. İpek Enerji hisse iki bin on bir yılında dört virgül yirmi iki T L seviyelerinden işlem görmekteydi. Ülkemizin doğal enerji kaynakları üretme hususunda ender şirketler arasında yer almasına rağmen hisse senedi fiyatlarında çok fazla dalgalanma görülen İpek Enerji hissesi iki bin on bir yılında dört virgül yirmi iki T L seviyelerinden işlem görmekteydi. Belli dönemlerde sıfır virgül yetmiş üç T L seviyelerine kadar düşen İpek Enerji hisse günümüzde on iki virgül otuz dört T L seviyelerinden işlem görmektedir. iki. Pandemi başlangıcında altı T L seviyelerine kadar düşmüştür. Sıklıkla belirtmiş olduğum gibi çok fazla dalgalanma gösteren İpek Enerji hisse senedi pandemi döneminde altı T L seviyelerine kadar düşmüştür. Krizi bu dönemde fırsata çeviren yatırımcılar on senelik getiriye sadece altı ay içerisinde ulaşmaya başarmışlardır. Bu dönemde on bin T L'si olan bir kişi pandemi döneminde İpek Doğal Enerji hisse senedi alsaydı ve günümüze kadar korumaya başarsaydı parası şu anda yirmi bin beş yüz T L olurdu.
üç. Hissenin F K oranı düşüktür. İpek Enerji uzman yorumları incelendiğinde birçok uzman bu önemli enerji hisse senedinin F K oranının oldukça düşük olduğunu belirtmektedir. Uzmanlar kısa bir zaman içerisinde hissenin on yedi on sekiz T L seviyelerine kadar çıkabileceğini konuşmaktadırlar. F K oranı onun altında olan İpek Enerji hisse ile ilgili beklenti şu anda yukarı yönlü olsa da geçmişte hissenin sürekli dalgalanmalar yaşaması kafalarda soru işaretleri de bırakmaktadır. dört. İpek Enerji hisse hiçbir zaman temettü veren bir hisse olmamıştır. Temettü hisselerine yatırım yapmayı seven kişilere bu önemli enerji hisse senedi ile ilgili ne yazık ki iyi bir haber veremeyeceğiz. Çünkü İpek Enerji hisse senedi hiçbir zaman yatırımcılarına temettü ödemesi gerçekleştirmemiştir. Temettü emekliliği düşünen kişiler bu hisseden uzak durmalıdır. beş. Hissenin yirmi günlük ortalaması on bir virgül elli üç T L'dir. Orta vadeli bir yatırım yapmayı düşünenler için yirmi ve elli iki günlük ortalamalar kritik bir öneme sahiptir. Bu önemli hissenin yirmi günlük ortalaması on bir virgül elli üç T L iken elli iki günlük ortalaması ise on iki virgül elli yedi T L'dir. altı. İpek Enerji hisse senedi yabancı yatırımcı oranı düşüktür. Yabancı yatırımcılar maalesef İpek Enerji hisse senedine yatırım yapmaktan geri durmaktadırlar. Sadece yüzde on gibi düşük bir yabancı yatırımcı oranına sahip olan İpek Enerji hisse senedi için şu söylenebilir. Hissede dalgalanmalar dinamik bir seyir izlemez ise yabancı yatırımcı bu önemli hisse senedine çok daha fazla yatırım yapacaktır. Bu önemli hisse senedi ile ilgili daha fazla bilgi toplamak için İpek Enerji Twitter ve forum sayfalarını incelemenizi tavsiye ediyorum. İpek Enerji hedef fiyat beklentilerinizi yorumlar aracılığıyla belirtmenize rica ediyorum. İpek Enerji hissesi ile ilgili hazırlamış olduğum bu içeriğimi beğenerek desteklerinizi iletebilirsiniz. Ayrıca abone olmayı da unutmayınız.